Dünkü tartışmayı unut. Çünkü ben çoktan unuttum. Buraya gelme sebebim kim ölecekti, kim kalacaktı meselesi değil. O konuyu kapattık gitti. Sen bana bir soru sordun. Şimdi ben sana bir soru soruyorum. Senin orada ne işin vardı Fırat? He? Bak, birlikte çok yakın zamanlarımız da oldu. Çok uzak kaldığımızda. Neticede kardeş çocuklarız, öyle değil mi? Az buz bir şey değil. Koca bir çocukluk, bir gençlik yaşadık beraber. Sen, ben, Cahit ve tabii ki İclal. Eve döndüğümden beri aynı soruyu sorup duruyorum kendime. Bu kadarı yeter mi? Ha? Yani senin gibi bir adamdan birdenbire bir kahraman yaratmaya bu kadarı yeterli mi?
Kahraman. Bu biraz iddialı olmadı mı? Onları ben kurtarmadım.
Onları mı? Allah Allah. Ben oraya İclal'i kurtarmaya geldiğini düşünmüştüm.
İlginç. İçlerinden en az birini kurtarabilecek tek kişi sendin. Yani kahraman olması gereken sendin. Yani bu sorgulama orada olarak senden rol çaldığım için mi?
Eğer bu bir sorgulamaysa nereye varacağını biliyorsun. Boş konuşmayalım da sadede gelelim. Senin orada ne işin vardı? Sana açık ve net bir soru sordum. Laf kalabalığı yapma. Şimdi bana açık ve net bir cevap vereceksin. Ne işin vardı orada?
Laf kalabalığı değil. Net bir cevap ha? Peki.
Ya sabrımı taşırma benim.
Emin misin Yiğit? Benden o cevabı çoktan almadığına emin misin? Daha fabrikada beni gördüğün o ilk an ben o cevabı sana vermedim mi? Ben o cevabı sana verdim Yiğit. Sen bu soruyu aklının ucundan bile geçirmezken. Yıllar önce Yiğit, ikimiz de genç birer delikanlıyken o cevap senin hep karşındaydı. Hı?
Sen...
Ben İclal'i seviyorum. Ben İclal'i senin hiç, hiç sevmediğin kadar seviyorum.
Ben İclal'i seviyorum Yiğit.